Tel örgü düşündük. Tel örgüyü hurdacılar çalar. Buradaki en büyük fark oraya tel de yapsan, şey de yapsan. Bir kısmı açıyor, bir kısmı kapatıyor.
Doğada nadir olarak bulunan kum zambakları, kumsallarda yetişen soğanlı, beyaz çiçekli ve hoş kokulu bir bitkimizdir. Nesli tükenmekte olan bu bitki Uluslararası Doğa Koruma Birliği yani IUCN tarafından da koruma altına alınması gereken nadir türler arasında yer almakta. Her ne kadar ülkemizde Akdeniz, Ege, Marmara ve Karadeniz sahil kumullarına yetişse de tür nadir olarak görülüyor. Haziran-Ekim aylarında çiçek açan kum zambakları hem görünümü hem de o güzel kokusu nedeniyle insanların da dikkatini çekiyor. Haliyle insanlar bunları toplayıp saksılara dikme veya bahçelerine yetiştirme gibi bir duruma da dönebiliyorlar. Oysa bu bitkiler kumul alanlarda yaşayabilirler. Bunların dışında saksıda veya bahçede yetişmesi imkansızdır. Bu türlerin kumul alanda, doğal habitatlarında kalması gerekiyor. Doğada nadir olarak bulunan bu kum zambağının bu şekilde insanlar tarafından toplanmasıyla birlikte ayrıca bu sahillerin plaja açılması veya sahillerden kumların alınması gibi durumlar nedeniyle de doğal yaşam alanları, habitatları tehlike altındadır. Bir an önce bu türlerle ilgili koruma planlamaları yapılması gerekiyor.
Kum zambağının doğal yaşam alanı olan sahillerin ülkemizin çoğu yerinde plaj olarak kullanılması, yine plajlarda bulunan insanların bu bitkileri toplaması, çiçeğini koparması, ayrıca son yıllarda özellikle yapılaşmanın olmasıyla birlikte kum zambakları ciddi bir tehdit altına girmektedir.